Dedemin mektupları hep 30 Ağustos'tan bahsederdi.
Meydanda buluşacağız. Tören başlamak üzere.
Bugünü dedem hep çok önemserdi. Bugün eğlenceden öte hatırlama günü Mosby. Bugün bu özgürlüğün nasıl kazanıldığını hatırlayacağız.
Bak, herkes toplanmış. Bayraklar ne güzel dalgalanıyor.
Her dalgalanışında o günün kahramanlarını hatırlatıyor bana.
Evlatlarım, 30 Ağustos sadece bir tarih değildir. Milletin yeniden doğuşudur. Aç, susuz ama inançla savaşanların mirasıdır.
Ne kadar güçlü söylüyor.
Çünkü o günleri yaşamış kuşaklardan geliyor.
Ben hep 30 Ağustos'u tatil sanırdım ama şimdi başka.
Tatil değil Mosby, vatanın nefes aldığı gündür.
O gün olmasa biz burada olamazdık. Bugün bizden istenen tek şey unutmamak.
Ve geleceğe taşımak.
O zaman söz verelim, gelecek nesillere bu günün anlamını hep anlatacağız.
30 Ağustos Zafer Bayramı sadece geçmişin değil, geleceğin de güvencesidir. Unutma, özgürlük hatırlayanların elinde yaşar. 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.